Yalancı bir peygamber gökten vahiy indiğini iddia ediyor. Ama ayet sandığı şey bir filin kuyruğu hakkında şiir. Bir başkası savaşın ortasında köşeye çekilip bekleyin, şimdi vahiy geliyor diyor. Müslümanlar içeriden çöküyor. İrtidat, isyan, fitne her yerde ve tam o sırada tarihin en kararlı sesi yükseliyor. Zekat vermeyenle bile savaşırım. Bu videoda Kur'an'ın toplanmasına neden olan savaşları, yüzlerce sahabenin şehadetini ve Müseyleme adındaki yalancı peygamberin nasıl yerle bir edildiğini adım adım göreceksiniz. Hazırsanız hak ile batılın en büyük çatışmasına tanıklık etmeye başlayalım. Peygamberimizin vefatından hemen sonraydı. İslam alemi büyük bir hüzünle sarsılmıştı. Medine'de gözyaşları henüz kurumamıştı.